Efendim, noldoist TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz demek isterdim. Ama galiba benim de hepimizin bir yardıma ihtiyacı var. Neden mi?
ジェットレースを始めよう。
Çünkü bugün göreceğiniz oyun <laughs> gördüğünüz birçok oyundan farklı olacak. Senran Kagura isimli seriyi belki bir kısmınız bilir. Böyle Japonya'daki, hatta Tokyo'daki diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ninja okullarındaki shinobi kızların birbirleriyle mücadele ettiği, birbirleriyle kapıştığı, en iyi ninja okul olmaya çalıştığı gibi bir konsepte sahip bir hack and slash oyundu. Şöyle diyeyim, Senran Kagura'yı geliştiren ekibin yeni bir oyunu çıktı. O da Kandagawa Jet Girls. Yine abi gerçekten yardıma ihtiyacımız var ya.
今日も神田川のボルカーノの調子もバッチリ。
Kısacası Tokyo'daki böyle Tokyo'nun kanallarında jet ski ile birbirleriyle yarışan farklı okulların
悪くない。リン、誰か後ろから来るぞ。
もたもたしてるとご飯が
mücadelesini konu alan bir yarış ve combat oyunu denebilir. Mario Kart'a benzetilebilir.
トレースもお手の物。しかもスイートな美少女だなんて。
Hız yapıp, drift yapıp bir karakter jet ski kullanırken diğeri de su tabancasıyla rakiplere sıktığı bir yarış oyunu.
エミリーたちの出番でござるな。いざ尋常に。
İşte Kaliforniya'dan bile gelen Jennifer Peach ve Emily Orange gibi karakterler de var. Tabi bizim bu oyundaki ana karakterlerimiz de
ゆず、落ちないようにしっかり。
Asakusa'dan çıkıp da gelmiş bir ekip.
なっちゃん、すごく気合入ってるね。
Mesela Shinjuku'dan gelen de bir kız akademisinden bir ekip de var.
そういうとこ好き。
見えるし。
Tabi bu oyunda belki
すみません、お邪魔しました。
bir grup oyuncu hayal kırıklığına uğrayacak ama bu oyunda Senran Kagura'daki gibi kızların kıyafetlerinin yırtılıp kopması gibi bir şey yok. Tamamen edepli, tamamen yarış üzerine kurulu bir oyun.
そうだね。
Oyunda Senran Kagura'nın
ミサちゃん、
farklı okullarından gelen karakterler de mevcut.
水と空の
境界線の向こうへ。
Ve burada ben susar ve ekranı aslında Kandagawa Jet Girls'a bırakmak istiyorum. Meraklısı için söyleyecek olursam 2019'da bu oyunun bir animesi de çıkmış, tanıtılmış. Ben animesini izlemedim. Ama sıcak Ağustos gününde böyle bir oyuna mı acaba ihtiyacım var diye düşündüm.
この頃の夢叶えるためここまでやってきた。
悩んでくじけてばかり。
置いてけぼり塞ぎ込んでいた。
ほらほらほら、気持ち抑えられないの。
でもでもでも私はしていいの。さあ二人ならできるはず。風よりも早く遠く。
Şu an ekrana sadece bakıyorum yani. Ben Japonya'ya bunun için mi geldim?
今突き抜け、私たちは前に進みたい。境界線の先へ。
Abi sniper'lı su tabancasıyla yani Senran Kagura'nın bir tane oyunu vardı Peach Beach Splash diye. Şaka maka oyun gerçekten kaliteli bir online arena shooter oyunuydu. Ya belki Splatoon'a benzetilebilir. Yine Senran Kagura'daki karakterler böyle su tabancalarıyla birbirleriyle savaşıyordu, mücadele ediyordu. Herhalde o konsepti alıp ya biz bir de yarış oyunu mu yapsak demişler ve ekibin aslında ilk yarış oyunu olmasına rağmen iyi bir iş de çıkardıkları incelemelerde falan söyleniyor. Sadece birkaç böyle kötü eleştiri gördüm ben. Kötü eleştiriler hikaye modundaki, story moddaki yapay zekanın çok kötü olmasıymış. Asakusa Kız Lisesi ile hikaye başlıyoruz ki aslında Kandagawa Jet Girls'ın ana karakteri yanılmıyorsam bu iki karakter. Ben dediğim gibi daha önce bu animeyi de izlemedim. Ve her yarış öncesi yine bir Visual Novel bizleri bekliyor.
ミサち ゃん、待ってよ。
Misa-chan bekle beni. Benim canımı sıkma. Gerçekten Asakusa yapmışlar. Şu arkadaki saçma binanın görmüştüm ben Asakusa'ya gittiğimde. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey ne binası ama o ne ya binanın <laughs> tepesinde diye. Abi bizim umurumuzda değil yaptığınız muhabbetler. Biz yarış istiyoruz. Biz buraya yarışmak için geldik. Abi dressing room. Ya ne düşündüm. Evet abi ya. Aa, sen nereden çıktın? <laughs> Aa. Bunlar Senran Kagura karakterleri de niye bunlar çıkıyor? Demek ki onlarla da oynayabiliyorum.
いつもの服だね。
Abi kostüm de mi değiştirebiliyorum? Tamam, bu tehlikeli yerden bence çıkalım. Hatta işin ilginç kısmı garajda kendi jet ski'mizi de özelleştirebiliyoruz. Mesela bu ilginç bir şey. Bayağı makine parçaları, EP Drive. Tabi daha bu parçanın hiçbiri yok daha oyunun başında olduğum için ama göstermekte fayda var. Bayağı kostümler, efektler bile bulunuyor. Mesela drift yaparken gerçekten Asakusa'yı yapmışlar. Asakusa Bashi'den yarışıp o da Skytree
下町の開放的な。
短めでありながらも、急カーブと緩やかなカーブを中 心に構 成されたこの カーブ。
mi? Olabilir. Yalnız işin komik kısmını size söyleyeceğim. Ben bir süredir böyle bir Initial D tadında yarış oyunu arıyorum.
コーナリング。
Gerçekten Toyota Trueno'yu sürüp drift yapabileceğim bir oyun beklerken
マシンの操縦は任せて。
abi bana drift'i bu oyun verecek gerçekten.
よ
Yalnız tutorial yapmadan da yarışmak.
並木、お前
大丈夫大丈夫。
Bir dakika abi, bana sıkmayın. Abi gerçekten gerçekten Initial D yapacağım yalnız.
50 tane daha şınav mı? O da ne öyle, duyamıyorum seni. Tamam efendim. Bu zor çalışmayı devam ettirmemiz lazım. Sonucunu alacağız. Evet, alacağız. Abi jet ski sürüyoruz, yarışıyoruz. Niye böyle bir... Ne efendim Mise-chan? İlk yarışa göre oldukça biraz bile olsa güçlenmiş miyimdir sence? Olabilir. Ama çalışmaya devam etmemiz lazım. Kandagawa kupasını alacağız. Gerçekten Kandagawa kupası da yarışmak mı istiyorsun? Tabii ki biz Kandagawa Jet kızları olacağız değil mi? Amacımız bu. Aslında ben seninle yarışırken çok eğlendim Rin. O kadar da gidip yani turnuvayı kazanmamızın bir şartı yok aslında ama.
どうしちゃったの？
Misa, iyi misin sen? Böyle bugün bir garip konuşuyorsun. Yani kazanır mıyız kazanamaz mıyız bilemiyorum ama ya umurumda değil. Kazanacağız abi. Japonya'nın gördüğü en iyi jet skici kızlar olacağız. Kichijoji Inokashira Parkı'nda
応援を力に変えて。
Aslında bölüm tasarımları fena değil. Ve bir bölümün, bir haritanın 2, 3, bazen 4 farklı turları, tasarımları oluyor. Tabi anlatırken yine boost'u kaçırdım ama. Tamam abi, Initial D gazını da aldık.
絶対勝つからね。
Bundan sonra kesinlikle kazanıp Kandagawa Jet kızlar olacağız.
気乗りしない申し訳ないでござる。私は手加減しないでござる。
Ama yine de
全開の リベンジ
şu anlık baktığım tarzda gördüğüm kadarıyla oyunun
なら絶対に負け
私は外さない。
hikayesi gerçekten free moda göre bile daha kolay ya. Çok çok daha kolay. Ama şöyle zorluklar var. Mesela şu anki bölümü hiçbir şekilde duvara çarpmadan bitirmem lazım.
今日も可愛いミサちゃん。
Yani bir bölümde böyle her bölümde 3 adet yıldız var. Ve 3 adet yıldızı tamamlarsam yeni bir aksesuar, yeni bir özelleştirme açılıyor. Tamam, kimse arkamda yok, güzel. Keşke gösterseymiş aslında ne gibi şeyler gerekti de mesela bu bölümde hiçbir duvara çarpmama şeyi var.
私は外さない。
Ya, aslında çarpıyordum. Abi <laughs> neden? Ya bilmiyorum, animesi de böyledir kesin bunun ya. Amerika'dan gelen böyle bir VIP takım var. Onlar böyle hem ninja shinobi gibi giyinmişler. Hem de böyle salak saçma böyle eski Japonca ile falan da konuşuyorlar. Niye anlamış değilim ama bayağı rakiplerin arasında fark da açtım ilginç bir şekilde. Ya oyunun campaign modu gerçekten daha kolay. Tamamen böyle hikayeye ağırlık verip yeni işte ekipmanlar, ne bileyim, araç parçaları açmaya falan odaklanmış gibi. Ama bir yandan da hikayenin yapılması gerekiyor. Çünkü hikaye yaptıkça yeni karakterler, yeni haritalar vesaire açılıyor.
でもそれだけじゃなくてもっと上を目指したい。だから神田川。
Tamam, bu yarışta birincilikle tamamladık.
これは驚きました。
Ama 3 yıldız aldım mı onu görmek istiyorum.
思ってい た以 上の成績。
Çok emin değilim.
いい走り
Mesela bu haritayı da açtım. Birinci bitir. Hiçbir silah item'ı kullanmadan bitir. Duvara da çarpma. Bunny kostüm açıldı.
お母さんの走りに近づけたかな。
Abi. Ya bak, bunny kostüm diyorsun. Gerçekten kanal gene kapanma tehdidi görecek ya. Ya ne oldu? Niye ağlamaklısınız? Ne güzel kazandık işte. Nasıl hissediyorsun Misa-chan?
私は一度ジェットレー
Ben jet skici olmak için.